Günaydınlar. Yeni bir vlog ve yeni bir heyecan. Belçika'da huzur evinde kaş işlemi uygulayacağım. seksen yaşın, seksen yedi yaşındaki bir müşterimin e, bulunduğu, kaldığı huzur evine, odasına gidip bu işlemi uygulayacağım. Yasin de beni götürüyor. Tabii ki asistanım olarak.
Evet. Bayan e, salonumuza gelmişti.
Menajer.
İşlem nedeninden dolayı olmadı, yapamadık.
Evet.
E, ve çok üzülmüştü bayan. Kendisi seksen altı yaşında yanılmıyorsam. Torunun bir doğum günü partisi varmış. Ona da yeni kaşla gitmek istemişti. Biz de ilk defa yedi senede ilk defa böyle salonumuzun dışında e, bir yerde yapacağız.
Bir yerde kaş yapacağız. Evet, şimdi gidiyoruz. Burası klasik bir Belçika sokağı diyebiliriz. Bakın evler bu şekilde. <laughs> Evet, şurası Türkiye evi gibi. Belçika oldukça yeşil bir ülke. O yüzden ben çok seviyorum. Yeşil görmeyi çok seviyorum. Çünkü kendimiz kurak bir memleketin insanı olduğumuz için Belçika'ya ve Hollanda'ya ilk geldiğimde dedim ay ne kadar güzel yeşil bir yer. Hiç dikkat ettiniz mi? Hiçbir yerde çöp kovası yok. Çünkü Belçika'daki çöp sistemini daha önce açıklamıştık. Biraz değişik bir çöp sistemi var. Haftada bir kez, bazı yerlerde iki haftada bir kez e, çöp alınıyor. İşlemi yapacağım hanımefendi orada. Evet, heyecanlı.
Stopt, ze mag ik iets vragen wat maat van rok heeft u? Ik draag eigenlijk heel weinig
Hı hı.
Ja.
rokken. En ze zei, ik heb van iemand drie nieuw, splinternieuwe rokken gekregen van Mayerling. Dat is wel een heel duur merk zelfs.
Ja,
Oké.
Ja, ja.
ik weet het welke merk.
Heel goede kwaliteit natuurlijk ook. Kom Chanel.
Evet, Chanel mi?
Ja, komt wel.
İsmi de Chanel'miş köpeğin.
Michel.
Goedemorgen meneer.
Hallo, goedemorgen.
Daha sonra ben ileride bir gün e, gönüllü olarak böyle bir yerde çalışmak istiyorum, değil mi Yasin?
Ja.
Hep hayalim.
Chanel weet goed waar ze woont.
Evet.
Ja.
Echt een mooi appartement.
De meeste mensen verwachten
Ja.
Ya.
zo echt een oude mensen
Ya.
Ja.
interieur, hè. En dat is niet, hè, nee.
Nee.
Nee, echt mooi.
Nochtans, mijn meubelen zijn al vijfendertig jaar oud.
vijfendertig jaar oud, zo.
U heeft smaak, mevrouw.
Dank u wel.
Echt waar.
Ja, dank u wel.
Evet, şimdi izin belgesi doldurmamız gerekiyor.
Toestemmingsformulier, dan ga ik weg. Evet.
Hanımefendi imzalı bir şekilde bize işlemi yaptırma, yaptırmak istediğini doldurmalı. Evet, alışık olduğumuz huzur evlerinden biraz başka. Burada birazcık daha sağlıklı kişiler yaşıyor.
Ah, je moet eerst tekenen.
Şöyle göstermem gerekirse.
Ja.
YouTube is?
Welk?
YouTube. Kent je dat? YouTube?
Evet, hanımefendi
YouTube, ja.
Ja, ja.
dokuz kardeşmiş.
We hebben een YouTube kanaal. Het is wel in Turks, maar uh, dat is apart van ons werk eigenlijk.
Burada,
Het is gewoon een hobby.
Ja, ja.
burada fotoğrafları var.
Wij filmen ons leven zo en uh, ja.
Voor Turkse volgers.
Ja.
Ja, ja.
Ja, mag dat?
Toen, ja, ja, zeker. Toen was ik vijfentwintig jaar getrouwd. Zie je dan nog hoe ik ben op die foto?
Ja, dank je.
Ja, denk ik wel, de?
Ja, ja, dat ben ik, ja.
Mhm.
Ya.
Heel leuk. Ik had al een uitleg gegeven, weet je nog? Ik had al een uitleg gegeven.
Hanımefendinin zevki bayağı.
Ja, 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 ja. Pas op niet.
U bent ook niet zwanger.
Nee.
Hypertensie, <laughs> hartproblemen.
<laughs> Nee.
Epilepsie, H I V, AIDS.
Nee.
Oké, zonnebank doet u ook niet, hè? Zonnebank ook.
Nee.
Evet. Burada yapmaya karar verdim işlemi. Çünkü ışığı çok iyi, hava da çok güzel. Çok güzel bir bahar havası, yaz havası. Hanımefendinin odasının, odası demeyeyim küçük dairesinin eee, yeri burası. Evet, burası huzur evi. Ancak şöyle, eee, eğer kişinin sağlık durumu el veriyorsa böyle küçük küçük eee, apartmanlar yapmışlar. E, hemşiresi var, doktoru var, e, özel yemekleri hazırlanıyor. Yani hanımefendi burada kendisi yaşayabiliyor yardımlarla beraber. Bence çok güzel bir uygulama değil mi?
Ja, dat ziet er goed uit, hè?
De, ik denk het wel. En de kleur gaat niet zo zijn.
Ja, hè?
Dat is gewoon warm bruin.
Nee, nee, nee.
Ja, goed?
Goed. Ja. Oké, dan.
Het is zo mooi weer.
Dat is Ja, ja. De zon moet nog komen, hè.
Uh-huh.
Gisteren was het zalig weer, hè.
Ja, echt.
Oh, maar ja.
Echt, ja, vandaag, is, vandaag ben ik vrij.
Ja.
Dat is een echt leuke ervaring voor mij. Zo onder de vogel zingen.
<laughs> Het geluid van de vogeltjes, ja.
Ja, en zo, lieve madame.
Oh ja, dank u. Ja, super.
Ja?
Ja, echt waar.
Is de vorm goed?
Ja, zeker.
Oké. Okay.
Oh jee, je ziet dat je, ziet dat je je stiel kent, hè.
Dan. Hm? <laughs> Oké, dan zal ik beginnen.
<laughs> Ja.
Evet, modelimizi çizdik ve işleme başlıyoruz. Kuş sesleri arasında. Evet, işlemimiz bitti ve hanımefendinin yeni görüntüsü bu şekilde. Şuradan güneş geliyor. Şöyle göstermem gerekirse.
Gewoon zwarte koffie. Hanımefendi diyor ki siz Türksünüz, biraz sert kahve içersiniz diyor. Doğru mu Yasin?
Evet, doğru.
Hanımefendinin apartmanını biraz gezdireyim size. Chanel. Tabii Musa kor Yasin korkuyor Chanel'den.
Neredeymiş?
Hanımefendinin mo- mobilyalarına bakar mısınız?
Evet.
Şıklığına. Hanımefendi yalnız şıkır şıkır. Süper. Şurası yatak odasıymış. Vallahi bayıldım. Echt mooi. Yasin hanımefendiye nasıl bakım yapması gerektiğini anlatıyor.
Inderdaad, ja. Vanaf morgen kan de kleur iets donkerder uitvallen. Dat is heel normaal.
Ah ja.
Voor één week lang uh, kan het gewoon iets donkerder uitvallen. Dat is normaal. Dat is gewoon alleen voor één week.
Ja.
Ja?
Evet, çok güzel bir tecrübeydi. Şimdi size biraz etrafı göstereyim. Hastane gibi kokuyor şu an. Evet, şöyle sosyalleşebilecekleri alan yapmışlar. Bilardo masası var. Şöyle oturabilecekleri yer var. Şöyle. Gayet güzel, ben de beğendim.
Çok güzel.
Mesela şurası yemekhaneleri. Bakalım hemen. Burada yemek yiyorlar, ortak alan. Yemek pişirmelerine falan gerek kalmıyormuş.
Kantin gibi.
Burada öğle yemeklerini, Flamanlar şöyle sabah kahvaltı, öğlen sıcak yemek, akşam yine kahvaltı yerler. Öyleymiş. Şöyle aktiviteler var.
Bingo var. Başka şey var. Konuşmalar var. Çok güzelmiş ha.
Spor var. Yani şey, evet.
Quiz var.
Güzelmiş.
Çok güzel.
Evet. Yani ileride yaşlanırsam böyle bir yerde kalmak isterim. Ancak böyle bir yerde kalmak bence biraz pahalı, değil mi Yasin?
Bence de pahalıdır burası.
Yok, kadın dedi pahalı diye. Yani kadın çok maddi durumu iyi olan bir aileden geliyormuş. Kadın dedi bu konuda çok şanslıyım ki e, maddi durumum el verdi böyle bir yerde kalabilmek için dedi.
Şu ekmek alabiliyorlar.
Ekmek alabiliyorlar, evet.
Evet, çok güzel gerçekten. Yeşilliğin içinde. Yani yaşla, yaşlanasım geldi. <laughs> Yani.
Ne Yasin? Daha değil, çok gezeceğiz daha. Daha çok gezmemiz lazım. Beni gezdirmen lazım. Heyecanlı, heyecanlı, heyecanlı.
Bugün ikinci seansımızı yapmaya geldik. Dört hafta sonra e, Rusthuis'e geldik. Mikrofon açık mı diye bakıyorum, kontrol ediyorum. Bugün oğlumuzu da getirmek zorunda kaldık. Sabahın yedisi. Çocuk bu halde. Bana bakar mısın? Yani Musa'ya da buradan teşekkür etmem lazım. Bu kadar yoğun çalışabiliyorsam Musa'nın bu kadar akıllı bir çocuk olmasından dolayı. Ama Musa'yı da ödüllendiriyoruz değil mi Musa? Musa da çalışıyor bizimle. Söyle ya diye.
Ja.
Evet, son günlerimiz, geleceğimiz Rusthuis burası. Yani on dört saat çalışıyorum günde.
Eerst de komkommer van mijn handen afwassen. <laughs> Maar ik...
Wij hebben kleine bezoekers, bezoeker hier.
Wat heb ik?
Een kleine bezoeker. Dat is onze zoon. Hij had geen, hij had geen oppassen, hij is komen.
Ah, daar, dat grote jongen, mogen die meekomen?
<laughs>
Ja.
Ja.
Korkma.
Dat is Chanelletje. Maar Chanelletje staat op haar eten te wachten.
Ya.
Is ze geen aandacht voor.
Evet evet.